Merhaba. Lineer diferansiyel denklemlerin alıştırmalarını çözelim. Bir numaralı alıştırmamız böyle bir şeydi. Şimdi ne diyoruz? Hep bir diferansiyel denklem verildiğinde acaba ayrılabilir tipte bir diferansiyel denklem mi diye bakmak lazım. Ama hemen buna baktığımızda göreceğiz ki ayrılabilir değil. Neden? Bakın şimdi şu diferansiyel denklemi burada bir daha dx ile paydaları eşitleyerek bir yazayım. Bu hale gelecek. Çünkü dx ile paydaları eşitledikten sonra içler dışlar çarpımı yaptığımda böyle. Ama bakın bu tarafı benim bir şekilde bu dx'leri yan yana getirmem lazım. Sonrasında da sadece y'li ifadeyi bırakmam lazım. Ama bakın şöyle yaptığımda da bu imkansız. Çünkü eğer y ile bölersem her tarafı bu x eksi bir bölü y de kalacak burada. Yani bir şekilde ayıramıyorum x'ler bir tarafta, y'ler bir tarafta diye. Yani bu yüzden ayrılabilir değil. O zaman neye bakacağız? Lineer mi acaba? Buna bakacağız. Şimdi şöyle yapsam, burada bu dy bölü dx tutayım. Artı şu üç x artı bir y, bunu x kare artı x eksi iki ile böleyim. Çünkü lineer diyeceksen bu dy bölü dx'in böyle yalnız kalması lazım. Sonra tabii bunu x kare artı x eksi iki ile böldüğümde öbür tarafı da bölmem lazım. Yani burada da x kare artı x eksi iki. Ve şimdi belli ki bu x kare artı x eksi ikiyi de çarpanlarına ayırmamız lazım ki o da nedir? X artı iki, x eksi bir. Burası da aynı şekilde x artı iki, x eksi bir. Ne olacak şimdi? Burada şu y'nin katsayısında herhangi bir sadeleştirme yok ama burada var. Şu x eksi birler gitti. Tekrar yazarsam bir bunu böyle bir şey olacak. Yani tam da bizim lineer diferansiyel denklem, yani doğrusal diferansiyel denklem formuna uygun. Çünkü burası bizim px, burası da bizim qx. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki integral çarpanını hemen buluyoruz. O da mu x eşittir e üzeri integral px dx. Yani o da e üzeri integral üç x artı bir bölü x artı iki x eksi bir. Burada tabii ki ne yapmak lazım? Basit kesirlere ayırma yöntemini kullanmak lazım. Yani şu basit kesirlere ayırma yöntemi ile çözülür. Bunu basit kesirlere ayırmak için ne yaparız? üç x artı üç bölü x artı iki x eksi bir.
Bu hemen nasıl yazılır? A bölü x artı iki artı b bölü x eksi bir. Sonra burada paydaları eşitleyerek A, B katsayılarını buluyorduk. Buradaki işlemleri, detayları yapmayacağım. A eşittir bir, B eşittir iki buluruz. Ve şimdi bizim bu durumda integralimiz ne olacak? Bu integralimiz şöyle yazılacak. bir bölü x artı iki artı iki bölü x eksi bir dx. Ki o da neye eşit? Ln x artı iki artı iki ln x eksi bir mutlak değerde. Ki onu da şöyle söyleyebiliriz. Ln x artı iki x eksi birin karesi. Şöyle tek bir ln ifadesinde yazabiliriz. Ve yani bunu getirip de şimdi şuraya koyarsak, buradan devam edersek e üzeri nedir bu? Ln x artı iki x eksi birin karesi. Burada e ile ln götürdü. Bize ne kaldı? X artı iki x eksi birin karesi. Şimdi artık biz integral çarpanımızı bulduk. Bu bizim mü x. Ne yapacağız? Bu mü x ile bütün denklemi çarpacağız. Denklemi tekrar buraya bir yazayım. Denklemimiz buydu. Şimdi bunu mü x ile çarparsam şu gelir. Bakın burada sadeleştirmeler var. Mesela şu x artı ikiler gitti. X eksi bir bir tanesini götürdü. Şuradaki bu x artı iki de götürdü. O zaman hemen ne yazıyoruz? Bu denklemin sol tarafı şu. X artı iki çarpı x eksi birin karesi çarpı y'nin türevi. Sağ tarafta ne kaldı? Sadeleştirmeden sonra x eksi birin karesi. Şimdi artık taraf tarafa yine integral alacağız. Ne olur? Şu türevle integral götürür. Burada x artı iki x eksi birin karesi y kalır. Sağ tarafta da bizim x eksi birin karesinin integrali kalır ki burada da yapacağımız şey u eşittir x eksi bir dönüşümü yapmak. Buradan du eşittir dx çıkar. Yani bir bölü üç x eksi birin kübü artı c olur bu da. Yani biz buradan y'yi çekmek istersek bir bölü üç x eksi birin kübü bölü x artı iki x eksi birin karesi artı c bölü x artı iki x eksi birin karesi. İşte bu. iki numaralı sorumuz x üssü eşittir a artı b bölü t, x ve x bir eşittir bir başlangıç koşulu var. A ile b reel sayı. Bu sefer değişken olarak x ile t almış. X bağımlı değişken, t bağımsız değişken. Çünkü bakın burada x üssü görüyorsunuz. O yüzden bu x bağımlı değişken. Şimdi şunu şöyle bir yazalım. Dx bölü dt eşittir a artı b bölü t x. Bu acaba ayrılabilir mi? Sanki ayrılabilir gibi, değil mi? Hemen şuradan bakalım. Yani bunu şöyle yazarım. Dx bölü x eşittir a artı b bölü t dt. Ayrılabilirmiş gerçekten de ama aslına bakarsanız bu aynı zamanda lineer. Yani istersek bu şekilde çözebiliriz ya da acaba lineer mi diye bakarsak da şöyle yapabiliriz. Bakın, dx bölü dt eksi a artı b bölü t x eşittir sıfır. Şimdi şurası bizim için pt, şu sıfır bizim için qt. Yani şimdi biz integral çarpanımızı mü t'yi yazarsak o da ne olacak? E üzerinde integral eksi a artı b bölü t dt olacak. Buradan ne gelir bize? Hemen e üzerinde bu integral, şunu iki parçaya ayırarak integralini aldığımızı düşünelim. Eksi parantezinde tutayım yine at artı b çarpı ln mutlak değer t gelir. Evet, şimdi bu bizim için integral çarpanıysa ne yapıyoruz? Bununla bizim diferansiyel denklemi çarpıyoruz. Şimdi mü t ile diferansiyel denklemimizi çarpalım. O zaman ne elde ederiz? Evet, şöyle bir şey elde ediyoruz. Ve bizim bu eşitliğin sol tarafı ne oluyor? Tamamen bizim şu mü t ile, yani e üzeri eksi at artı b ln mutlak değer t ile x'in çarpımının türevi olmuş oluyor. Sağ taraf ne? Bizim yine sıfır. O zaman şimdi integral alalım. E üzeri eksi at artı b ln mutlak değer t çarpı x eşittir. Burada sadece c var. İntegralini aldığımızda sıfırın, burada da integralini aldığımızda türevle götürüyor. O zaman işte bizim için çözüm bu aslında. Ve şimdi bu bir başlangıç değer problemiydi. Başlangıç değer problemini çözelim. O da neydi? X bir eşittir birdi. Yani e üzeri eksi a çarpı bir artı b çarpı ln bir çarpı bir eşittir c. Şimdi ln bir sıfır, burası gitti sıfır. Buradan e üzeri eksi a eşittir c çıktı. Yani artık son söylersek çözümü, işte çözüm bu. Eğer Ayrılabilir olarak alırsak o zaman başka bir şey çıkabilir. Yani ln'li ifade çıkabilir. Nasıl yaparız? Taraf tarafa ln alırız. Oradaki o ifade zaten yine karşımıza çıkar. Yani değişik yöntemlerle farklı sonuçlarmış gibi görünen sonuçlar çıkabilir. Onlar bütün bu ln'in özelliklerinden, üslü sayıların özelliklerinden kaynaklanan şeyler. üç numara dy bölü dx artı iki x artı bir bölü x y eşittir e üzeri eksi iki x. Bu ben doğrusal yani lineer diferansiyel denklemim diye bağırıyor. Neden? Çünkü burası hemen px, burası da hemen qx. Lineer diferansiyel denklem. Şimdi hemen o zaman ne yapıyoruz? Biz bizim integral çarpanını hesaplıyoruz. E üzeri integral px dx. Ki o da e üzeri integral iki x artı bir bölü x dx eşittir. Şimdi bu nasıl olur? Şu integral hemen bakalım. Eşittir. Şunu hemen şöyle parçalarız. iki x bölü x artı bir bölü x. Şuralarda dx. Yani bu x'ler gider. Burası iki x artı burası da ln mutlak değer x artı c şeklinde integralimiz çıkıyor. Buraya yazarken tabii ki şunu c'sini yazmayacağım. Çünkü burada sadece integral çarpanını istiyoruz. E üzeri iki x artı ln mutlak değer x ki o da neye eşit olur? E üzeri iki x çarpı e üzeri ln mutlak değer x, oradan da x gelir. Şimdi bununla biz diferansiyel denklemimizi çarpacağız. Bir çarparak yazayım. Şu hale geldi. Ve bizim burası neydi? Bizim integral çarpanı çarpı y'nin türevi. Sağ tarafta ne oldu? Bakın şu e üzeri iki x, e üzeri eksi iki x bir yapar. Yani sadece x kalır bize. Şimdi artık burada taraf tarafa integral alacağız. Ve bu integralle türev sol tarafta götürür. E üzeri iki x çarpı x çarpı y eşittir. Burada da x kare bölü iki artı c çıkar. İşte bizim için çözüm bu. dört numara. Y üssü artı üç y bölü x artı iki eşittir üç x, y bir eşittir bir. Diferansiyel denklemini çözelim. Bu başlangıç değer problemi. Hemen hiç böyle yani ayrılabilir mi diye kontrol etmeye bile gerek kalmadan aslında şunu görüyoruz. Dy bölü dx artı üç bölü x y eşittir üç x eksi iki. Yani hemen şurası bizim px, burası da qx. Lineer diferansiyel denklem tipi. O zaman ne yapacağız? Hemen mu x'i bulacağız. E üzeri integral üç bölü x dx Ki o da ne yapar? E üzeri üç ln mutlak değer x. Yani aslında şu üçü de şöyle yazabiliriz. Ln mutlak x'in kübü olarak e ile ln götürdü. Burada x küp kaldı. X küple şimdi diferansiyel denklemi çarpalım. Ne olur? X küp dy bölü dx artı x küp çarpı üç bölü x y eşittir x küp çarpı üç x eksi iki. Şurası yine biliyoruz ki x küp çarpı y'nin türevi. Yani taraf tarafa integral alacağız. Alalım integralimizi. İntegral x küp y'nin türevi. Burada da integral, şunu açarak yazarsam üç x üzeri dört eksi iki x küp dx. Şimdi burada ilkinde sol taraftakinde integralle türev götürdü. X küp y kaldı. Bu tarafta da üç x üzeri beş bölü beş eksi iki x üzeri dört bölü dört artı c kalır. İşte bizim çözümümüz bu. Tabii bu başlangıç değer problemiydi, değil mi? Ne var? Y bir eşittir bir. O zaman x yerine bir, y yerine bir koyacağız. birin kübü çarpı bir eşittir üç bölü beş çarpı bir üzeri beş eksi bir bölü iki çarpı bir üzeri dört artı c. Buradan şu üç bölü beş, şurası bir bölü iki, burada bir var. Yani ne oldu? bir eksi üç bölü beş artı bir bölü iki eşittir c. Buradan da c'miz nedir? iki bölü beş artı bir bölü iki. O da dokuz bölü on. Yani bizim çözümümüz o zaman şuradaki iş sayesinde x küp y eşittir üç bölü beş x üzeri beş eksi bir bölü iki x üzeri dört artı dokuz bölü on. beş numara dx bölü dt eksi x eşittir sin iki t, x sıfır eşittir sıfır. Yine başlangıç değer problemi çözelim. Burada bağımlı değişkenimiz x, bağımsız değişkenimiz t ve şurada x duruyor. O zaman bu yine çok açık aslında. Şurada bizim buradan P T dediğimiz şey, artık burada bağımsız değişken t ya, onu kullanacağız. Eksi bir ve burada da Q T dediğimiz şey sin iki t. Yani tabii ki lineer diferansiyel denklem tipi. O zaman hemen mü t diyelim. E üzeri integral P T Dt, yani e üzeri integral eksi dt. O da e üzeri eksi t. Şimdi bununla ne yapacağız? Bütün diferansiyel denklemi çarpacağız. Evet, çarpım böyle bir şey. Ve şurası biliyoruz bizim için e üzeri eksi t ile x'in türevine eşit. Şimdi taraf tarafa integral alacağız. O zaman sadece burada bu sağ taraftaki şeyin integrali kalıyor ki o da kısmi integrasyon aslında. Hemen bakalım. Buradan integral alalım. Yani e üzeri eksi t x eşittir integral e üzeri eksi t sin iki t dt. Şimdi şununla uğraşalım. Hadi yapalım şurada bir kısmi integrasyon. U eşittir e üzeri eksi t, du eşittir eksi e üzeri eksi t, dv eşittir sin iki t, v eşittir eksi bir bölü iki, yani sin iki t'nin buraya geçerken integralini alıyoruz ya, eksi bir bölü iki cos iki t. Buradan bizim integralimiz eksi bir bölü iki e üzeri eksi t cos iki t eksi integral bir bölü iki, bir bölü ikiyi de başa yazayım, e üzeri eksi t cos iki t dt. Yani neye dönüştü? Cos iki t'ye dönüştü sin iki t'den. Ama kısmi integrasyondan biz biliyoruz ki bu bizim tekrar bir daha aynı işi yaparsak aynısına dönüşecek. Yani diyelim ki buna i üssü ve diyelim ki bunun da adı i olsun. Şimdi i üssü için kısmi integrasyon yapalım. Aynı şeyi yapacağım. O zaman ne olacak şimdi bunun için? Yine u eşittir e üzeri eksi t, du eşittir eksi e üzeri eksi t, dv eşittir cos iki t ve v eşittir bir bölü iki sin iki t. Buradan da i üssü eşittir bir bölü iki e üzeri eksi t sin iki t. Eksi eksi artı bir bölü iki e üzeri eksi t sin iki t. Yani görüyor musunuz, bakın tekrar burada bizim şu i çıktı ortaya. O zaman ne yapıyoruz? Bu ilk bizim i dediğimiz şey şöyle yazılıyordu. Hemen onu yapalım. Yani şurası, bu bizim i'ydı. I eşittir eksi bir bölü iki e üzeri eksi t cos iki t eksi bir bölü iki parantez açayım. Burada i üssü yazacağım ya, onun yerine burada aşağıda son bulduğumu yazıyorum. bir bölü iki e üzeri eksi t sin iki t artı bir bölü iki i. Şimdi şurası ne oldu?
Eksi bir bölü dört e üzeri eksi t sin iki t eksi bir bölü dört i. Ne yapacağız sonra? Bu eksi bir bölü dört i'yi bu tarafa atacağız. Yani i artı i bölü dört eşittir. Sağ taraftaki kalanları yazıyorum. Eksi bir bölü iki e üzeri eksi t cos iki t yukarıdan ve burada da eksi bir bölü dört e üzeri eksi t sin iki t. Şimdi burası dört, beş i bölü dört. Yani ne yapacağım? Bunu beş bölü dört ile böleceğim. Yani bunu dört bölü beş ile çarpacağım. Eşittir burası. Buradan da i eşittir. Eksi bir bölü iki çarpı dört bölü beş ve e üzeri eksi t cos iki t. Burada da eksi bir bölü dört çarpı dört bölü beş e üzeri eksi t sin iki t. Artı c'sini de koyalım. I integralimiz bu olduğuna göre biz ne olarak bulmuştuk yukarıda? E üzeri eksi t çarpı x diye bulmuştuk. O zaman burası bizim e üzeri eksi t çarpı x eşittir bizim bu i'da bulduğumuz sonuç. Yani o da ne olacak? E üzeri eksi tx eşittir. Sağ taraf. Orayı da birazcık kısaltıp sadeleştirerek yazayım. Eksi iki bölü beş e üzeri eksi t cos iki t. Burada da eksi bir bölü beş e üzeri eksi t sin iki t artı c. Ama bu başlangıç değer problemiydi. X sıfır eşittir sıfır demiştik. Yani t yerine sıfır, x yerine sıfır koyacağım. O zaman ne olacak? Şu sıfır olduğu için orası gitti. Eksi iki bölü beş e üzeri eksi sıfır cos iki çarpı sıfır eksi bir bölü beş e üzeri eksi sıfır sinüs iki çarpı sıfır artı c. Sin sıfır sıfırdır. Dolayısıyla burayı komple götürdü. Şurayı komple götürdü. Cos sıfır birdir. Şurası da birdir. Yani burada eksi iki bölü beş artı c. Burada bir şey yok. O zaman iki bölü beş eşittir c. Yani son olarak bizim çözümümüz şu c yerine iki bölü beş koyduğum hal. Şöyle yazabilirim. Hatta şu sol taraftaki e üzeri eksi t'yi de buraya atarsam eksi iki bölü beş cos iki t kalır. E üzeri eksi t'ler gider. Eksi bir bölü beş sin iki t artı iki bölü beş. İşte çözüm bu.
altı numara cos kare x eksi y cos x dx eksi bir artı sin x dy eşittir sıfır. Diferansiyel denklemini çözelim. Bunu çok açık ki şuradaki bu y yüzünden bu ayrılabilir diferansiyel denklem değil. Çünkü ne kadar uğraşırsak uğraşalım toparlayamayacağız onları birer tarafa. O zaman biz şöyle bir bakalım. Dy bölü dx oluşturmaya çalışıyorum. Yani şöyle yazacağım önce. Eşitliğin öbür tarafına attım dy'liği. Şimdi dy bölü dx olarak yazarsam işte böyle geldi. bir artı sin x paydasına geldi. Öbür tarafa gitti. Bunu böyle yazdıktan sonra hemen şu görünüyor. Bakın. Cos kare x bölü bir artı sin x eksi cos x bölü bir artı sin x çarpı y eşittir dy bölü dx. Ve şimdi yapacağım şey bu dy bölü dx'in tarafına atmak. Artı cos x bölü bir artı sin x y'yi. Ve burada da ne kalacak o zaman? Cos kare x bölü bir artı sin x kalacak. Şurada bir miktar bu trigonometrik özdeşlikleri kullanarak bir küçültme yapabilirim. Bunu bir eksi sin x ile genişletirsem ne olur? Yukarısı cos kare x bir eksi sin x, aşağısı da bir eksi sin kare x yani cos kare x olur. Ki bunlar gider zaten, bu amaçla bunu yapmıştım. Şimdi bu basitleştirmeden sonra belki işler daha kolay olacak. Şurada artık görüyorsunuz burası bizim px, burası da bizim bir eksi sin x kalan qx. O zaman tabii ki lineer diferansiyel denklem ve ne yapacağız? Burada mu x eşittir e üzeri integral cos x bölü bir artı sin x dx. Bu integral zor değil. Hemen şurada yapalım. Ne yapacağız? U eşittir bir artı sin x diyeceğiz. Buradan du bölü dx cos x. Buradan da dx eşittir du bölü cos x. Ve şimdi o zaman bizim bu integral, yine buna i diyelim. I integrali cos x bölü u dx yerine du bölü cos x. Cos x'ler gitti. Du bölü u yani ln mutlak değer u. O zaman o da eşittir e üzeri ln u dediğimiz şey de ln bir artı sin x. Yani bunu da e ile ln götürdü. Bunu pozitif kabul edersek bir artı sin x. Bizim mu x bu. Şimdi Diferansiyel denklemi bununla çarparsak, hemen çarparak yazayım. Sağ tarafta bir eksi sin x kalmıştı. bir artı sin x ile çarptım. bir eksi sin kare x, yani aslında cos kare x kaldı sağ tarafta. Sol taraf neydi? Burası da bizim şu bir artı sin x çarpı y'nin türevi ve sağ taraf ne olacak? Cos kare x. Şimdi o zaman taraf tarafı integral alırsak sol taraf bir artı sin x çarpı y, sağ tarafta da cos kare x'in integrali. Cos kare x'in integrali için bunu nasıl yazıyorduk? bir artı cos iki x bölü ikiye eşitti bu da. Yani bunu da parçalayarak yazarız. Dx bölü iki artı bir bölü iki cos iki x dx. Buradan ne gelir bize? bir bölü iki x artı buradan da bir bölü iki, bir bölü iki sin iki x artı c. Yani y eşittir bir bölü iki x artı bir bölü dört sin iki x artı c bölü bir artı sin x. İşte bizim için çözüm bu. Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.